Devlet Katılım Bankası, emlak katılımdan bahsetmişler. Çıkartılan altın hesabı var. Bu hesap diğer altın hesaplarından farklı olduğu söyleniyor. Burada fiziki altın veriliyormuş. Bu konuda bilgi verebilir misiniz diyorlar.
Daha önceki programlarımızda dillendirmiştik. Yani bankaların altın hesapları ile alakalı yaklaşımımız belli ki bunların caiz olmadığını söylüyorduk.
Hı. Evet.
Çünkü siz altın hesabı olarak açtığınızda fiziki olarak bir altın vermiyorsunuz. Para yatırıyorsunuz. Onu fiziki altın karşılığında belli bir rakamla sabitliyorlar. Ama siz paranızı talep ettiğiniz zaman, daha doğrusu altınızı talep ettiğiniz zaman yine size para veriyorlar. Sadece altın kuru üzerinden veriyorlar.
Evet.
Veyahut da siz altın yatırdığınız zaman kuruma, devlet şeye, o bankaya, banka sizin yatırdığınız altın içindeki hası hesap edip onu kendince, yani örneğin 100 gram altın yatırıyorsanız diyor ki 60 gram bunun içinde has vardır. Senin 60 gram bizde altının vardır.
Hı.
Tamam öyle olsun, peki benim altınımı ver dediğiniz zaman onun için ekstra bir bedel ödemeniz gerekiyor. Bunun gibi birçok etkenlerden dolayı biz katılım bankaları da dahil olmak suretiyle altın hesabına fetva vermiyoruz.
Evet.
Ancak bahsedilen, ki isim vermekte belki bir mahsur da lazım gelmez, devlet bankası, kamu bankası olması hasebiyle emlak katılım ki malumunuz daha öncesinde Emlak Bankası'ydı.
Hı hı.
Sonrasında işte bu inşaat yapma ameliyesini TOKİ'ye devrettikten sonra atıl kaldı. Son günlerde de finans kurumu olarak tekrardan piyasaya çıktı. Sadece bunların yapmış olduğu, bunlara mahsus olan fiziki altın hesabı ameliyesinden bahsedildi.
Evet.
Ki üst düzeyde yaptığımız görüşmelerde, müdürleriyle yaptığımız görüşmelerde bizlere vermiş oldukları bilgi, hatta geçen hafta bunlarla alakalı da bir sözleşme metnini de istemiştik. Onun da üzerinde fıkıh meclisinde, bizim fıkıh heyetinde yaptığımız tahkikat ve inceleme neticesiyle güzel bir sonuç ortaya çıktı. Mesele şu şekilde, onu da kısaca tasvir etmekte fayda vardır. Hesap isim olarak çeyrek altın hesabı diyorlar. Ama çeyrek olması şart değil. Yani burada çeyrek altın ve türevleri, yani darbanenin basmış olduğu bir altın.
Hı hı.
Tam da olabilir, yarım da olabilir, çeyrek de olabilir, ata da olabilir, reşat da olabilir, beşli de olabilir. Yeter ki darbanenin basmış olduğu bir altın olsun.
Evet.
Siz gidiyorsunuz, bu altınlarınızı bankaya veriyorsunuz, bu kuruma veriyorsunuz. Bu kurum bu altınları sizin namınıza paketliyor ve darphaneye gönderiyor.
Hı.
Gönderiyor ki aslında sahte midir değil midir bu da ortaya çıksın diye. Sonradan oradan müsbet bir haber geldiği zaman evet işte Suat'ın 10 tane çeyrek altını veyahut da 10 tane tam altını gelmiştir ve bu sizin adınıza tescilleniyor. Artık bu saatten sonra banka hesabınızda altın olarak gözüküyor. Yani bu kaydi para olarak değil, bizatihi bildiğimiz altın olarak gözüküyor.
Hı hı. Bir altın olarak. Evet.
Peki dilediğiniz zaman bu altını talep edebiliyor musunuz? Tabii ki talep edebiliyorsunuz. Sadece şöyle diyorlar, bir gün öncesinden bize bilgi vermeniz gerekir ki darphaneden bu altınları getirelim.
Darphaneden gelsin. Ha.
Yani aynen öyle.
Tam istediğimiz sistem olmuş aslında hocam.
Aslında bu mesele altından para kazanmak değil de yastık altındaki altını koruyabilmede sıkıntı yaşanıyor. Yani evlerin hırsızlığa açık olması, işte depremdi, şuydu bu gibi durumlarda elde avuçta var olanların zayi olma ihtimali.
Hmm.
Peki bankada kasa kiraladığımız zaman bunun da yıllık olarak bir maliyetinin olması, bir de sorumluluk da almamaları.
Ona da para ödeniyor.
Yani siz kasa kiraladığınız zaman bir şekilde o boşaltılacak olsa banka onu ödeme sorumluluğu olmayacaktır. Bu açıdan sıkıntı. Altın hesaplarında da bahsettiğimiz o fiziki olmama neticesi olduğu için bu Müslümanlar bu konuda hakikaten bir darağızdaydı.
Evet.
Çok şükür güzel bir proje çıkartılmış bu noktada. Yani hem de yastık altındaki altınlar bir şekilde darphaneye girerek devlete bir katkı da olması. Çünkü neticede onları kullanacaklar onlar.
Hı hı. Evet.
Yani kamu yararına kullanılacak ve sizin hesabınıza bizatihi fiziki olarak altın gözükecek ve istediğiniz zaman aynı altınlarınızı alabileceksiniz.
Peki şurada bir sıkıntı olmuyor mu hocam? Hani sizin gönderdiğiniz altın ya, onu tekrar geri almak istediğinizde aynı altın verilmiyor mesela. O altın kullanılmış oluyor ya.
Şöyledir, borç vermiş oluyorsunuz.
Ha, borç vermiş oluyorsunuz.
Yani örneğin sen bana diyorsun ki hocam bana 10 tane altın borç verir misin?
Tamam.
Ben size 10 tane altını borç veriyorum. Sonradan sizin o ihtiyacınızı gördükten sonra bana 10 tane altın getiriyorsunuz.
Tamam. O zaman o borç sistemi gibi oluyor.
Verdiğim altın seri numarası aynı olma şartı yok.
Yok.
Hattı zatında şöyle bir kar tarafı da var olduğundan bize bahsediyorlar. Biliyorsunuz bu tür altınlarda eski ve yeni tarihliliğin fiyatta bir karşılığı vardır.
Evet.
Yani eski tarihli altınların daha düşük, yeni tarihli altınlar daha üst fiyattadır.
Daha düşük.
Piyasada böyle bir algı var. Sizin verdiğiniz altının eski ya da yeni olmasına bakılmıyor. Çünkü hepsi darphaneye gittiğinden dolayı mutlak manada 10 tane reşat altını, 10 tane çeyrek altın olarak geçiyor.
Hmm.
Talep ettiğiniz zaman darphaneden yeni altın geldiği için hepsi de yeni tarihli olarak geliyor.
Yeni geliyor.
Tabii bu ceyyitlik ve redilik, yani altın altın karşılığı olduğu zaman yenilik veya eskilik karşıtı olan bir şey değildir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ceyyiduha ve rediuha sevaun. Yani altın altınla karşılaştığı zaman, gümüş gümüşle karşılaştığı zaman veya ribevi mallar kendi cinsleriyle karşılaştığı zaman yenilik ve eskilik müsavidir. Yani ondan dolayı bir fiyat farkının yansıtılması söz konusu değildir. Aynı cinsten bahsediyoruz. Ama farklı bir para birimiyle bunu sattığınız zaman elbette buna bir fiyat yansıyacaktır ki bu da kişinin bir nevi kârı da düşünülebilir.
Evet, değişir.
O yüzden bu tarzda yapıldığını hem sözleşme metninde de gördük, hem oradaki kurumda çalışan üst düzeyde olan yönetici arkadaşlarla da görüştüğümüzde bize bu şekilde anlattılar ki bu hoşumuza da gitmedi değil.
Hmm.
En azından bir alternatif oldu.
Yıllardır konuştuğumuz aslında bir konuydu.
Konuştuğumuz meselelerden bir tanesi ki çok şükür yürürlüğe girmiş oldu.
Evet.
O yüzden bunu söyleyebiliriz yani bu tarzda, ama isim olarak çeyrek altın, mutlak altın hesabı değil.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi çeyrek olma şartı da yok. Altın ve türevleri.
Evet.
Burada sadece bir isim vermek zorunluluğu olduğu için böyle bir isimden bahsediliyor. Bunu söyleyebiliriz. Bunu yapılabilir.
Hattı zatında daha öncesinde de konuştuğumuz bu katılım hesabı ile alakalı malumunuz ciddi sıkıntı vardı.
Evet.
Bizim bu konuda projelerimiz vardı. Yani bir enstrüman talebimiz olmuştu. Belki banka sistem külli itibarıyla bu vade uyumlu sisteme dönüşemese de ama en azından bu konuda hassasiyet sahibi olanların paralarını belli yerlerde kullanılması noktasında bir çalışma yapabilirsiniz. Bu arkadaşlarla bu isteğimizi dillendirdiğimizde sağ olsunlar bu konuda bizi kırmadılar, bir çalışma yaptılar, bizim çalışmalarımızı dinlediler. İnşallah bu konuda da yani ucu gözükecek güzel şeylerin alacağı da kanaatindeyiz.
İnşallah. İnşallah.
Yani prensipte anlaşıldı, nasıl olacağı şeklinde anlaşıldı.
Hı hı. Bonservisler falan.
Belki bir isim noktasında nasıl bir isim konulabilir böyle bir enstrümana?
Hı.
Yani bu konuda hassasiyet sahibi olan Müslümanların katılım hesabı olarak yatırmaları ve burada paranın kullanılacak projenin sabit olması.
Hı.
Yani verilen para hangi projede kullanılıyor, projeyle para aynı eşleşiyor ve artık o havuz kapanıyor, bir başka havuz oraya ilhak edilmiyor.
Hı.
Bu tarzda yapılan bir işlem gerçekten karını alıyorsun. Yani paranın gerçekten fiili ticaretten karını alıyorsun.
Evet. Ve para ticarete dönmüş oluyor.
Gerçekten ticaret oluyor ve o ticaretten ne kadar kar elde ediliyorsa o karın tamamı sana yansıtılıyor.
Hı hı. Evet.
Sadece o kurum arada komisyonunu almış oluyor. Bu tarzda inşallah bu da ilerideki günlerde yürürlüğe girerse de bunları da paylaşırız.
Evet. İnşallah. Evet. Şimdi bununla alakalı son olarak bir şey özellikle sormak istiyorum hocam. Hani bu gidiyorsunuz bankamatikten para yatırıyorsunuz, altın alıyorsunuz ya hocam.
Evet.
Buna çok mesela takılan olmuş, soruları gönderen kardeşlerimiz olmuş. Diyor ki yani orada diyor sonuçta diyor bir altın var diyor. Altın diyor işte parası ne kadarsa o kadar yatırıyoruz, altın bize geliyor. Neden caiz değil diyorlar. Hani kişi yok olmayabilir ama orada bir vekil olarak bankamatiği göremez miyiz diyorlar.
Hani anladım. Hani şöyle bir ifade biraz önce bahsetmiştik. Haram belli, helal belli, aralarda da şüpheli şeyler vardır.
Evet.
Küfür ve tekfir sualinde bu konu işlemiştik.
Hı hı.
Evet, burada bakıldığı zaman verdiğiniz para var, karşında aldığınız fiziki bir altın var.
Evet.
Ama akit diye tabir ettiğimiz akdedici bir şahıs yok. Hani yeden bir yetlilik ilkesi.
Hı.
Efendimizin aleyhissalatü vesselam üzerine vurgu yaptığı fiziki olarak teslim alma. Yani akdi kimle yapıyorsunuz? O manada bir sıkıntı. En azından bir şaibe diyelim, en azından bir şüphe var diyelim.
Hı.
O yüzden biz ihtiyaç sadedinde bundan da uzak kalınmasını tavsiye ediyoruz.
Tamam hocam.